Selam kızlar. Üçüncü parta geçtik. Şimdi Newwell'in far paletini inceleyeceğiz. Şu şekilde. Ben bu rengini aldım. Bir de ışıltılı bir renk vardı. Renkleri şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Bayıldım şu tona ya. Gerçekten çok güzel bir renk. Bendeki rengi sıfır iki rengi. Hemen şunu katlanma bölgeme süreceğim. Evet, bu tozutuyor. Bayağı tozutuyor. Katlanma bölgeme sürdükten sonra tüm göz kapağıma süreceğim. Koyu rengi eyelinerımsı gibi yapmayı düşünüyorum. Yani çok uygulamayacağım. Ben bu rengi gerçekten çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Taba rengini çok severim. Gerçi kahverengi tonlarının tüm renklerini seviyorum ama bu gerçekten çok hoş. Pigmentlerini çok güzel veriyorlar. Tozutması var ama bu benim için önemli değil. Önemli olan pigmentini vermesi. Fiyatını açıklamalar kısmına yazacağım. Oraya sakın bakmayı unutmayın. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın demiyorum. Videomu beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı, kaydetmeyi ve paylaşmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.